Arkadaşlar direksiyon sınavı buradan başlıyor. Dalyan Uygulama Tüneli'nden. Şimdi sol sinyalimizi verip evet vitesimizi kontrol edelim. Ana yolu kontrol ederek yavaş yavaş yola çıkalım. Araç gelmiyorsa yola çıkalım. Dalyan Uygulama Tüneli'nden kalkışımızı yaptık. Güzel Yaşam sitesine doğru gidiyoruz. Yol üzerinde yapmamız gereken zorunlu hareketler var. İlk önce rampa kalkış yerine gidiyoruz. Ortalama hızımız kırk ile elli arasında. Sağ şeritten ilerliyoruz. Zorda kalmadıkça sol şeride geçmiyoruz. Kameratel yol ayrımında burada sol sinyal veriyoruz. Evet, soldan düz devam ediyoruz. Evet, kameratel yol ayrımında sinyalimizi verdik, sola geçtik. Uzun yolda vitesimizi üçe kadar çıkabiliriz. Evet, Dalyan Güzel Deniz sitesine doğru devam ediyor güzergahımız. Her zaman yolun sağına doğru sağ çizgiye yanaşıyoruz. Sağ şeridi kullanmak için. Kontrolsüz kavşakta tedbir amaçlı hızımızı biraz azaltalım. Kontrolümüzü yapalım. Ve devam edelim. Evet, şimdi rampadan kalkış noktasına geliyoruz. Öncelikle sağ sinyalimizi verelim. Duran sürücü adayı yoksa yolun sağına doğru yaklaş, içeri gir. Şimdi yol ağzını geçtikten sonra tabelanın oraya doğru yaklaş. Tabelanın hizasında duralım. Git ilerle, debriyajı unutma. Yavaşça durduk. Zaten tabelada da yazıyor. Rampa kalkış. Burada bir yirmi beş otuz saniye bekliyoruz. Gene aynıyı kontrol edelim. Sinyalimizi verelim kalkış kurallarına göre. Vitesimizi bir alalım. Burada kaydırmamak için yarım debriyajımızı yakalayalım.
Freni bırakamıyorum.
Freni bırakmadan önce yarım debriyajını yakala. Motor sesi değişsin. Biraz daha. Tamam. Bak motor sesi değişti. Bunu hissedebiliyorsun. Şimdi freni bıraktığında kaymıyorsa gaz verip kalkış yapacaksın. Gaz ver. Debriyajı yavaş bırakma. Evet, biraz debriyajla git. Araba gelmiyor. Şimdi rampada hızlandır. İkiye alabilmek için hızını bir otuza getir önce. Normalden daha fazla yükselt devri. Bas biraz daha. Bas. Evet, gazı bırak. Aldık ikiyi. Hadi bakalım. Rampa kalkıştan sonra Güzel Yaşam sitesinde L dönüş alanına gidiyoruz. Daha önce yapmıştık zaten L dönüşü, biliyorsun. Gene uzun yolda vitesimizi üçe kadar çıkartabiliriz.
Evet, Güzel Yaşam sitesine doğru geldik. Bakın sarı tabelayı geçtikten sonra Güzel Yaşam sitesinin orada sürücü adayları L geri dönüş alanı var. Sinyalimizi verdik. Yeşil dubaya doğru düz ilerleyeceksin. Evet. Gir içeri doğru yavaş yavaş. Ortala orayı, tam ortala. Yeşil duba tam ortaya gelsin. Yavaş yavaş ilerle. Dubayı kaybedince hemen dur yavaşça. Gitsin. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Şimdi burada tam L yapmak için önce geri vites tak. Direksiyonu tam tur sağa çevir. Evet, freni bıraktık. Yarım debriyajla yavaşça geri gel. Sağ aynayı kontrol et. Evet, araç dönüş yaparken evet, sarı çizgileri ortalayacağız sağdan ve soldan. Gelsin. Bas debriyaja. Dur burada. Sağ aynadan ve sol aynadan sarı çizginin içinde miyiz? İçindeyiz. Direksiyonu düzle bakalım iki tur. Tamam. Şimdi gel biraz daha. Ağacı görene kadar. Şimdi sağ ayna, sağ camdan bak. Debriyajla git. Tabelanın yanında ağaç var. Duralım. Ön camı aldıktan sonra duruyoruz. Evet, şimdi sola devam. Geldiğimiz yolun tersine Güzel Yaşam'dan L dönüş alanından dönüyoruz geriye. Yola doğru ilerle. Yavaş yavaş sola çıkacaksın. Sağ solu kontrol et. Yarım debriyaj öyle git. Serbest. Evet, geldiğimiz yolun tersine döndük arkadaşlar. Çeşme merkeze doğru yavaş yavaş gidelim. Evet, şimdi az ileride yirmi beş metre geri parkuru var. Şimdi sağ sinyalini ver burada. Buraya girdik mi daha önce seninle? Gazı bırak. Bir yolu gör. Araba var mı yok mu orada başka? Evet, içeri gir bakalım. Evet, geri geri alanına biraz erken gir. Çizgiyle kaldırımı ortala. Tam ortalayalım ki geri geri geldiğinde eşit olsun mesafe. Sağ sol aynadan kaldırım ve çizgiyi ortala. Kaldırımı kaybettik, durduk. Tamam. Şimdi geri geri gidelim bak. Tabelada da yazıyor zaten. Geri geri yirmi beş metre. Yine hadi bakalım. Freni bırak bakalım. Freni bırak, araba özgür bırak freni. Sağ solu kontrol et. Evet, öyle güzel. Debriyaja bastım, aracın hızını kesiyorsun zaten. Çizginin bitimine kadar gel. Zaten sağ tarafta sokak tabelasını göreceksin duvardaki. Gel. Debriyaj. Evet, sokak tabelasını gördük. Aracın önüne hizaladık. Çıkalım şimdi. Girerken hangi sinyali verdin? Çıkarken tam tersine diğer sinyali ver. Yolu kontrol ederek çıkacaksın. Düz ilerle yavaş yavaş. Yavaş yavaş yola doğru çık şimdi. Bir ön camdan omuz üstünden bak bakalım soldan gelen var mı? Yoksa çıkalım yola. Önüne bak artık. Devri yükseltelim ikiye almak için. Şimdi dubalar arası park yeri. Oraya yapmış mıydık park?
Bir kere yapmıştık hocam.
Dubalar arası park çalışması var.
Siz göstermiştiniz.
Tamam.
Şimdi en son duracağımız noktaya gidiyoruz. Yapmamız gereken zorunlu hareketlerin en sonu. Onu da başarılı bir şekilde yaparsan daha sonra Çeşme merkeze kadar, Migros kavşağına kadar gidip geri döneceksin. Evet, dubalar arası park yerini gördüğün anda hangisine girmek istiyorsan önce onu bir belirle. Debriyajı da kullan artık. Sinyali unutmayalım. Sağ sinyali verdik. İçeri erken gir. Hangisine gireceksen yakınlığını ona göre ayarla.
Beyazlar da değil mi hocam?
Beyazlara gireceğiz. Ara boşluklara giremeyiz. Biliyorsun o arkadaki üç dubayı geçip öndeki dubayı hizalayacağız. Biraz sola doğru git. Çok yaklaştın. Şimdi buna gireceksen üç dubayı geç.
Buna gireceğim.
Şu iki dubanın soldakini biraz uzaklaş. Şunu arka camda gör. Arka camın sonuna kadar getir. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi aracın arkası nereye dönecek?
Arkası sağ tarafa dönecek.
Sağ tarafa dönecek. Tam sağ yapalım. Tamam. Harekete başlamadan önce kaldırımı yeri görebilmek için aynamızı şöyle aşağı eğelim birazcık. Şimdi birinci manevramızı da tam sağ yaptık. Nereye kadar geliyoruz? Sol aynadan üç duba sayıyoruz.
Üçüncü dubayı.
Evet. Hadi bakalım. Yani şöyle bir debriyajını yakala. Yakala kaldı. Öyle tut debriyajı. Freni özgür bırak. Yavaş yavaş fren yapa yapa birinci dubayı geç, ikinci dubayı geç, üçüncü dubayı çok az geç ve dur. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi birinci manevramız bitti. İkinci manevrada ne yapıyoruz? Direksiyonu düzlüyoruz. Bir. Airbag yazısını iki kere düzelttik. Şimdi sağdaki dubayı ne yapmamız lazım bu sefer? Düz geri geri geleceksin nereye kadar?
Ayna hizasına kadar.
Evet. Sağdaki dubayı aynanın arkasına alıyoruz. Yavaş yavaş gene debriyajı ayarla. Yarıya doğru şöyle. Heh. Çok fazla kaldırma. Freni bırak gene özgür. Yavaş yavaş fren yap. Tam aynanın arkasına bir gelsin ve duralım. Durduk. Son manevramızda, üçüncü manevramızda ne yapıyoruz bu sefer? Tam sol. Tam sol yaptığımız zaman aracın önü içeri girmeye başlayacak bu sefer. Arkası olduğu yerde dönecek. Gel bakalım geri. Sağ aynadan da arka teker sarı çizgiye giriyor mu? Bak bakalım sarı bölgeye sağ aynadan. Arka teker sarı bölgeye giriyorsa sorun yok demektir. Kaldırıma değmiyorsa da geliyorsun. Yavaş yavaş gel ama. Aracın yerine eşitlensin kaldırıma. Gel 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 gel. Gel biraz daha. Arkaya da dikkat et. Dur. Topla direksiyonu. Bir, iki, debriyajı full bas. Vitesi boş alıp el freni çekiyoruz. Parkı tamamlıyoruz. El freni çektikten sonra senin değerlendirme alıyoruz. Bakıyoruz.
Kontağı kapatıyor mu?
Kapatmıyoruz.
Tamam.
Evet. Sağ tekerleklerin ikisi de sarı çizginin içinde. Park alanına girerken dediğimiz ayarda tutturursan bir hamlede girer. Çıkarken de bir hamlede çıkarsın. E, kural dubalara değmeyeceksin. Kaldırıma değmeyeceksin. Manevra hakkını da yani ona göre kullan. Tamam. Şimdi çıkış için Aynayı bir düzelttirelim burada, yandık hocaya söylüyorsun. Düzelttiriyorsun. Tam sol yapıyorsun. Tam solda girmiştik. Tam solda çıkıyoruz.
Tam solda çıkacağız.
Gördüğün gibi e, vitesini bir al. El frenini unutma. El frenini unutma. Öncelikle freni özgür bırak. Kendi kendine bir gitsin. Park alanından çıkınca bir duralım. Yola çıkmadan önce. Dur burada. Topla direksiyonu hemen. Hocalar arabaya binsin. Yolu kontrol et. Araba yoksa çıkalım.
Sinyal olayını L sol.
Tabii vereceksin. Girerken ne hangisini verdin?
Tamam, sağ.
Çıkarken de tam tersini. Bırak freni hadi. Araba gelmiyorsa artık çıkalım. Şimdi park alanlarına girerken sağ, çıkarken sol. Aynamız ayarlı mı?
Biraz sağ tarafa çekebilirsiniz hocam. Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi artık park alanından çıktıktan sonra Çeşme merkeze doğru devam ediyoruz. dokuz nokta yedi kilometrelik bir parkur. Güzel bir parkur, ideal bir parkur. Her zaman sağımızdaki çizgiye yakın gidelim ki sağ şeridi kullanmış olalım. Uzun yolda üçüncü vitese kadar çıkıyoruz. Hızımızı kırk ile elli arasında. Biraz gaz ver. Sadece sollama yaptığın zaman yüzde on hızını arttırırsın. Artık geri dönüş yolundayız. Güzel yaşamdan geriye döndük. Evet, başlangıç noktasından geçiyoruz. Evet, yol, tali yollara dikkat et. Ver biraz gaz. Evet, sağa solu kontrol et. Devam et. Şimdi rampayı çıkarken tam o virajda BİM var, alışveriş merkezi. Burayı unutmayalım. Burada araba yoksa sol şeride geçelim. Ver gazı. Sol şeride ver sinyali. Ver sinyali, o yavaş geliyor. Sen geç. Geç sen. Heh. Yavaş geldiği için sola geçelim burada. Burayı unutmayın arkadaşlar. Bakın BİM var burada. BİM'in burada hep duran araçlar olur. Burada sol şeridi kullanın araba gelmiyorsa arkadan. Evet, sinyalimizi verip aynayı kontrol ettikten sonra sağ şeride geçelim tekrar. Bu tarz şerit değiştirmelerde mutlaka sola ve sağa geçiş sinyalini kullanın ki sınavda başarısız sayılmayın. Sinyal kırmızı hata. Her yerde sinyal verip bir yerde vermezsiniz, başarısız sayılırsınız. O yüzden sinyallere dikkat edin. Anlaşılıyor değil mi dediklerimiz?
Tabii ki hocam.
Işıkları görene kadar sağ şeritten devam ediyoruz. Sollama yapmıyorsan eğer.
Bütün sürücü adayları bu Dalyan yolu üzerinde sınav oluyor. Diğer adaylara da dikkat edin. Zaten Dalyan yolu üzerinde belli başlı sabit noktalar var. Bak o noktaları aklında tut. Şimdi bak Shell benzinliğe bir geçelim. Shell benzinliğe geçtikten sonra ışıkları göreceksin. Bak bunlar sabit noktalar. Geç benzinliğe. Sağ şeritten devam et. Benzinliğe geçerken sen sol aynadan arkayı kesiyorsun. Bir araba var, o geçsin bizi. Onunla hızını ayarla. Işıkları bir gör. Devam et. Işıkları gördükten sonra yol ağzını geçti. Sinyalini ver. Burada bu sarı tabelanın burada sola at kendini. Sinyali kapatmıyorsun. Yak sinyali bir daha. Dönüş bitene kadar sinyalimiz yanacak burada. Zaten ışık yeşil ama acele etme. Yavaşla. Yavaşla. Debriyajla git. Ne olur ne olmaz. Belki durman gerekir. Geçiyorsun. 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 Yavaşla. Yavaşla. Evet. Gri aracın arkasına doğru gitsin gitsin. Dur burada. Kırmızı yandı dur. Tamam. Biz kaldık burada bak. Geçemeyiz şimdi artık burayı. Evet. Shell benzinliği geçtik. İtfaiye binasını geçtik. Işıklara geldik. İlk ışıklar yol üzerindeki. İlk ışıklardan sola dönüyoruz. Çeşme Migros kavşağına. Bizim Carrefour oraya, kursun oraya, tamam.
Tamam hocam.
Kavşak içinde dönüşümüzü sağa doğru yapacaksın. Biraz geniş alacağız. Sağ aynaya bak. Dönen araba yoksa aynanı kontrol et. Hazır ol kalkışa. Hadi bakalım. Sağ aynanı kontrol et. Araba yoksa köşeye doğru sağa. Dön yavaş yavaş. Dön biraz. Debriyajda gitsin. Evet dön. Karşıya gideceğin için sağa yerleştik. Bize topla direksiyonu. Topla topla topla. Gene kavşak içinde kalkış hazır ol. Bak şu açık olan yeşil ışık var ya.
Hı.
O kırmızı olduktan sonra üç saniye içerisinde açılıyor bu yol. Yani ona göre kendini kalkışa hazırlarsın. Evet, ilk, ilk ışıklardan Migros, Sinema Migros kavşağının oraya dönüyoruz. Hazır ol kalkışa. Sarı ışıkta gazı ver. Yavaş yavaş yürü. Zaten yol boyunca bak B P benzinliği geçiyoruz. Ayayorgi rampasını çıkıyoruz. Burada biraz ekstra gaz ver. Yavaş yavaş çıksın. Çukura dikkat et. Yokuş çıkarken gazı kesme. Ekstra gaz ver ki vites düşürme ihtiyacı hissetmeyelim.
Önünde yavaş giden bir araç varsa bakarsın arkaya, yaklaşmadan sollamanı yaparsın. Özellikle traktör, otobüs, iş makinesi, kamyon, yavaş giden sürücü adayları, bunları sollamak serbest. Kurala uygun bir şekilde solla. Ama sollarken sinyalini mutlaka kullanıyorsun. Sağa geçerken de. Evet, önümüzde şimdi ikinci ışıklar var. Sinema Migros kavşağı. Dönüş noktamız burası. Şimdi bak, kavşağı gördük. Arkadan gelen yoksa sinyalini ver burada sola. Belli bir mesafede artık sola geç. Evet, Sinema Migros kavşağında ışıkların rengi çok önemli. Dönerken ışıkların rengine dikkat ediyoruz burada. Evet. Vitesi unutma bire. Evet, kalk. Evet, kalktıktan sonra kavşak içinde birinci ışığa dikkat et rengine. Evet, gitsin. Bak, yeşil olduğu sürece geçiyoruz. Git, devam et. Yürü, ilerle. Aracın arkasına doğru. Birinci ışığı geçtik, yeşildi.
Evet.
İkinci kırmızı. Genelde en çok yapılan hatalardan biri bu. Hadi gazı ver. Evet. İkinci ışığı geçerken üçüncü ışıkta biraz açıl. Uzaklaş burada biraz. Dön yavaş yavaş karşıya gideceğin için. Burada biraz uzaklaşıyoruz. Çünkü Dalyan'a gidiyoruz. Güzel. Evet, devam et. Yandaki araca dikkat et. Artık hızlanıyorsun.
O biraz geçsin.
Artık sınav başlangıç noktasına, okulun oraya, uygulama otelinin oraya kadar gidiyoruz.
Şey, kaputu açtığımız yere kadar.
Evet.
Tamam hocam.
O aracın tanıtımı yapıldı ya, başlangıç noktasında oraya kadar gidiyorsun.
Evet.
Gaz verelim biraz. Artık trafiğin akışına göre aracın hızını ayarlayacaksın. Yani önümüz boş. Geldiğimiz istikamete geri dönüyoruz. Tekrar Dalyan'a gidiyoruz.
Sınavda dikkat etmeniz gereken kurallar, kurallara uyman gerekiyor. Parkuru şaşırmayacaksın. Heyecan da yapmazsan çok rahat geçersin. Devam edelim. Geç gaza istersen. Evet, geri dönüşte şimdi ışıklara geldik. Burada sağ sinyali verip sağ şeride geçiyorsun. Evet, sağ şeride iyice bir gir. Al ikiye, ikiye devam et durmadığın için. Evet, tekrar itfaiye oraya geldik. İtfaiye binasının oradan devam edeceğiz. Evet, duran araçlar var. Ver sol sinyali, devam. Devam, devam. Bekleme, bekleme. O geride bekleme sen. Yürü. Önde olmanın avantajını kullan. Kapat sinyali. Şimdi aracın hızı yavaş. E, önde olan sensin. Onu beklersen sen sıkışacaksın bu sefer. İşte bu durumlarda bazen gazı vereceksin, geçeceksin. Ama hızlı geliyorsa da yol vereceksin. O araba uzakta. Yavaş geliyor. Devam. Bize engel değil fazla. Sola geçmeni gerektiren bir sebep var mı? Ver sinyali, geç. Evet. Yine sinyal ver. Sağa geçerken aynalarını kontrol et dedik.
Hocam şu otuz yazıyor ya yolda. Biz elli ile geçtik. Şimdi orada bir sıkıntı olabilir mi?
Şimdi o eski hız limiti.
Ha,
Yani şimdi burada hız limitlerini yükselttiler.
tamam.
yetmiş ve elli. Önce tabelaya bakacaksın. Bak, tabeladaki hız limiti. Önce tabela. Tabela yoksa yerdeki hız limitlerine uyarsın. Çünkü öncelik tabelanın.
O yaya geçitlerinde yaya varsa yol veriyoruz değil mi?
Tabii yaya geçişlerinde yaya yola çıkan yaya varsa mutlaka yol veriyorsun.
İlla ki.
Arkaya bak hemen. Traktör ne dedik? Yavaş giden bir araç. Yaklaşmadan sollamaya girdin. Şimdi sollamaya girdiğinde sağa sola geçişlerde bak düz çizgi, kesik çizgi, buna dikkat et. Kesik çizgilerde sağa sola geçebilirsin. Geç sağa şimdi. Buna da dikkat ediyorlar mesela.
Evet doğru.
Şimdi düz çizgide sağa sola geçiş yapılmaz.
Düz çizgide sağa sola geçiş olmaz.
Yani geçişlerimizi de çizgiye göre yapalım. Evet. Bu balıkçı heykelinin burada kendi yolumuzda orta şeritten devam ediyoruz. Caminin oraya doğru. Caminin solundan da uygulama otelinin oraya, okulun oraya gidiyorsun tekrar. Gaz ver biraz. Gaz ver biraz.
Aracı aldığın yerde bırakacaksın. Nerede bindiysen orada bırakacaksın. Sinyali ver. Yaya geçidini gördükten sonra sağına doğru yanaşmaya başla. Evet, o iki direk arasında merdivenin orada bir duralım. Çok yaklaşma, kaldırma. Önce boşu alıyoruz. El freni çekip kontağı kapatıyorsun. Kapat kontağı. Bu şekilde sınav sonlandırılıyor.
Vites?
Vitesi bir de bırakabilirsin ya da boşta bırakabilirsin. Senden sonra zaten binen başka bir aday olacağı için boşta bırakman daha iyi ama e, park ettiğin zaman, kendi eve gittiğin zaman mutlaka vitesi alıyorsun.
Tamam. Adınız.
Evet.